Bugün size yeni Qashqai MC J11 aracın yeni makyajlanmış halindeki göstergesindeki ayarlar menüsünü anlatacağız.
Ayarlar menüsüne geçmeden önce direksiyon üzerindeki tuş takımlarının ne işe yaradığını öğrenelim. Sol tarafında, elimizin sol tarafında bulunan tuş takımları artı eksi zaten mikrofon ses ayarlarını kontrol eder. Radyonun sesini artı açıp eksi düşürmesine yarar. Ok tuşları radyoda ileri ve öte geriye, CD'de ileri ve öte geri tuşlarını sağlar. Geri tuşu ise menüdeki ayarlar menüsünde, ekran ayarlar menüsündeki menünün tekrar başa gelmesine sağlar. Görmüş olduğunuz gibi ok tuşları ayarlar menüsünde gezinmemize sağlar. Yukarı ve sağ sol oklarla ayarlar menüsünde istediğimiz menülere gitmemize, görmemize olanak sağlar. Sağ elimizdeki bulunan tuşlar ise cruise kontrol tuşudur. Ekrana bastığımız zaman ekranda cruise kontrol yazısı çıkar. Bir üsttekine bastığımız zaman limit kontrol devreye girer. Cruise kontrolü devreye sokabilmek için aracımızın minimum hızı 40 km otomatik araçlar için geçerlidir. Manuel araçlarda ise aracın 5. ve 6. viteste olması gerekiyor. Yalnız burada her debriyaja bastığımızda cruise kontrol devreden çıkacaktır. O yüzden 6. viteste sabit hızla giderken cruise kontrolün devreye girmesi daha iyi olacaktır. Cruise kontrolü devreye alabilmek için set tuşuna basıyoruz. Daha sonraki hızları arttırmak ve çıkartmak, düşürmek için de eksi tuşlarından yararlanabiliyoruz. Cancel'a bastığımız zaman da araç cruise kontrolden çıkar. Ama ekranda hala hazır vaziyette durur. Komple kapatmak istiyorsak cruise kontrol tuşuna bir kere daha bastığımız zaman ekrandan kaybolacaktır. Altındaki tuşlar ise gelen telefonları, Bluetooth'tan gelen telefonları çağrılara cevap vermek için açma ve kapama tuşları olarak dizayn edilmiştir. Direksiyonun orta kısmında ise korna bulunmaktadır.
Peki Bülent Usta, cruise kontroldeyken frene bastığımızda
devre dışı kalacaktır cruise kontrolümüz.
Yani cancel'a da
Zaten devreye girdiği zaman ekranda cruise kontrol yazısı çıkıyor. Üst tarafında bir saat ibresi çıkıyor. Şu andaki araç hareketsiz olduğu için kilometre saat hızı göstermiyor. Devrede olduğun zaman 40 kilometrenin üzerinde yeşile dönecektir buradaki rakamlar. Siz arttırdığınız zaman rakam arttırma düzeyinde aracın hızınız artacaktır. Frene bastığınız zaman veya da cancel'a bastığınız zaman griye dönecektir. Komple kapatmak için dediğim gibi, daha önce söylemiş olduğum gibi cruise kontrol tuşuna bastığınız zaman ekrandan komple kapatılacaktır cruise kontrol.
Evet arkadaşlar, şu anda ekranınızdaki ön gösterge ekranındaki ayarlar menüsüne giriş yapıyoruz. OK tuşuna basarak ekran menüsündeki ilk menü ESP'nin menüsüdür. ESP tuşuna girdiğiniz zaman ESP'nin iptali buradan tekrar OK tuşuna bastığınız zaman tik kalkacaktır. ESP iptal olacaktır. ESP iptalimiz niçin gerekli derseniz, aracınızın gerekli olduğu hallerde patinaj çekmesi için kullanılabilir. Motor devir kısıtlamasını ortadan kaldıracaktır. Çünkü patinaja kalktığı zaman motor devir kısıtlaması devreye girecektir. İkinci menüye geri gelmek için geri tuşunu.
Kışın o zaman ESP'yi kullanmak yararlı ama yazın çok.
Tabii yararlı. Yazın gerekli kum öte bir yere saplandığınız zaman gerekli görüldüğü halde devreye girecektir.
Anladım.
Sürüş kontrol, sürüş desteğine girdiğimiz zaman içerisinde sürüş yardımı, trafik işaretleri, park desteği, sürüş kontrolü, direksiyon desteği bulunur. Sürüş kontrolü içerisinde yine ESP bulunur. Buradan da iptal edebilir. Şerit takibi vardır. Açtığımız zaman şerit takibi ekranda da ibranamesi çıkacaktır. Şeritten çıkıp çıkmadığınıza dair sesli ikaz verecektir. Herhangi bir şekilde araç seyir halinde giderken siz dalgınlıkla başka bir şeride doğru geçiş yaparsanız farkında olmadan ekranda size sesli ikazında bulunacaktır. Bunun haricinde acil durum freni her zaman açık durulması gerekenlerden bir tanesi. Gene farkında olmadan dalmış vaziyette aracı kullanırken önünüzdeki aracın bir anda yavaşlaması, siz bunu fark etmezseniz aracınız öncelikli olarak sesli bir ikaz verecektir. Bu hızınız aracınızın 30 kilometrenin altında ise araç ani frene geçiş yapacaktır ve aracı durduracaktır. Ama 70-30 kilometrenin üzerindeyseniz de bu sefer de sesli ikaz ve kısmi fren yapacaktır. Trafik işaret levhalarının okunması açıktır. Burada aracınız yolda giderken karayollarının göstermiş olduğu trafik yuvarlak olarak gösterdiği trafik işaretlerini okuyacaktır. Bu da ekranınızda sizde gösterecektir. Ekranda şöyle yuvarlak bir işaret vardır. Orada işaret içerisinde olması gereken o yolun hız limitini size gösterecektir. Park desteği, bu aracımızda ön ve arka park sensörleri bulunur. Ön ve arka park sensörü isterseniz buradan tiklerden kapatabilir veya açabilirsiniz. Aynı şekilde ekranınızın kapatılması, sesin ayarlanması, yüksek orta diye, mesafenin aynı şekilde ayarlanması buradan yapılabilir. Sürüş kontrolüne geldiği zaman gene şerit takibi buradan kontrol edebilir. Yokuş aşağı aracınızı kullanırken ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman kendisi kısmi olarak motor freni uygulayacaktır. Eğer tikliyse, herhangi bir şekilde burada motor freni uygulamayacaktır.
Daha sonra direksiyon desteği var alt tarafta. Burada normal ve spor mod direksiyon desteğini gösterir. Normal modda direksiyonunuz daha yumuşaktır. Spor modda ise biraz daha sertleştirecektir direksiyonu. Daha sert kullanımlar için tasarlanmış. Geri geldiğimiz zaman saat ayarı radyo üzerinden yapılır. Ekran üzerinden yapılamıyor. Ekran ayarlarınıza geldiğimiz zaman menü seçimleri vardır. Bu şekilde aracın üzerinde sizin ekranınızda istemiş olduğunuz, sizin ekranda görmek istediğiniz seçenekleri buradan seçebiliyoruz.
Mesela bir tanesini seçsek mümkün mü?
Burada şu anda hepsi seçilmiş vaziyette zaten.
Ha, seçili mi?
Hepsi seçilmiş. Seçilmeyen boş ekran var. Ona da gerek yok zaten. İsterseniz buradakinden kaldırabiliyorsunuz. Gövde rengini aracınızın kendi rengine böyle sizin hoşunuza giden herhangi bir şekildeki bir gövde rengini alabilirsiniz. Onun altında Eco modu ayarları vardır. Eco modu ayarları göstergede gösterilsin mi gösterilmesin mi diye buradan kaldırıp öte açabilirsiniz. Ekran menüsüne girdiğiniz zaman ekrandaki yakıt tüketimi pedal oranına mı göstersin yoksa yakıt tüketimine göre seçilsin diye siz buradan işaretleyebilirsiniz. Seçtiğiniz zaman pedala bastığınız zaman ekranda araç çalıştığında orada pedal işareti çıkacaktır.
Pedal derken?
Tüy işareti şeklinde çıkacaktır. Bunu o şekilde de görebilirsiniz. Start Stop'un ekranda gösterilmesini istiyorsanız eğer Start Stop verilerinin tik işareti açık kalması gerekiyor. Bunun haricinde altındakilere toplam karbondioksit oranlarını gösterir. Eko sürüş moduna girdiğimiz zaman ekranın eko sürüş modunun ekranda gözükmemesi için gene tikle buradan devreye alabiliyoruz ve devreden çıkarabiliyoruz. Geçmişi görüntüle dediğimiz zaman da görmüş olduğunuz gibi en iyi sürüş koşulu 6.0 ile kullanılmış. Normal mevcut ise 6.6 ile bu araç kullanılmış. Geri geldiğimiz zaman altında ise hoş geldin efekti bulunmaktadır. Hız işareti efekti, ekran efekti olarak bunlar bize hoş geldin efekt bize ekranlara gösteriyor. Bu aracı ilk çalıştırdığımız zaman gelecektir. Bunun haricinde araç ayarlarına menüsüne girdiğimiz zaman aydınlatmalar, hoş geldin ışığı, kontağı açtığımız zaman yan panellerdeki ışık, kırmızı ışıkların yanması, kabin aydınlatması, ortam aydınlatmasının seviyesinin ayarlanması. Burada görmüş olduğunuz vites konsolunun üzerindeki ışıkların düşürülüp ve alçaltılmasına gösteriyor.
Onu da hemen gösterelim ne taraftan yapıldığı.
Zaten şu şekilde ekran zaten ışıldanıyor. Böyle düşürdüğümüz zaman ekrandaki konsoldaki ışığın düştüğünü gösteriyor.
Evet.
Maksimum ayarında.
Sinyal lambaları 3 kez, bir kez dokunduğunuz zaman 3 kez sinyal vermesini istiyorsanız tik açık kalması gerekiyor. Yok, ben bir kere verdiğim zaman bir kere ses çıkarsın diyorsanız da buna tikini kaldırmamız gerekiyor.
Mesela otobanda giderken elimle hafif dokunduğum zaman tik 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 3 kez.
3 kere. 3 kere sinyal veriyor arka arkaya. Kilitlerin açılması, seçici kilidin açılması hangi kapıdan biniyorsanız o kilidin tek olarak açılmasını sağlar. Buna tıkladığımız zaman yani kapıları kilitlediniz. Siz aracınıza sağ taraftan binmek istiyorsunuz ama sol tarafın kapılarının veyahut da diğer kapıların açılmasını istemiyorsunuz. Yani tek bir kapının açılmasını istiyorsunuz. O zaman bunu seçiyorsunuz. Sağ taraftaki kapıyı açıyorsunuz. Oradaki eşyanızı alıp kapıyı kapat. Diğer kapılar açılmaz. Veyahut da sürücü kapısını açtığınız zaman diğer sürücü kapısından içeri girdiğiniz zaman diğer kapıların hiçbir tanesi açılmayacaktır. Siz içeriden açmadığınız müddetçe.
Peki bunu nasıl ayarlıyoruz?
Bu da aynı şekilde tiki var bu şekilde.
Şimdi ben bunu tikledikten sonra mesela ben sadece sol ilk açtığım zaman sol ön kapı açacağım.
Okey. Sol ön kapı açılacak sadece.
Tamam. Sonrasında diğer kapılar kilitli olacak.
Kilitli kalacak. Siz içeriden açtığınız zaman açılacaktır. Silecekler otomatik silme fonksiyonu. Geri vites taktığım zaman otomatik geri arka sileceğin çalışması. Damla sil. Yağmur sensörü otomatik moduna geldiğinde yağmur sensörü silecekler daha yavaş damla sil modunda çalışacaktır. Bunun haricinde bakım menüsü var. Bu servislerde ayarlanacak bir menüdür. Alarm dediğimiz zaman zamanlayıcı navigasyon ekranları, ekranın navigasyon ekranı sizin orta ekranda gözükmesi, telefonların görüşmesi orta ekranda gözükmesi, trafik işaretlerinde tümünün böyle şartlı olarak gözükmesi gibi bize.
Peki navigasyonu bir tıklayabilir miyiz ustacığım?
Navigasyon kapattığımız zaman burada ekrandan kapatacaktır. Hani biraz önce ayarlar menüsünde bize soruyordu ya. Bunu buradan da kapatabiliyoruz.
Peki ben şimdi buradan bastığım zaman benim burada ekranımda navigasyon sistemi çıkacak, doğru mu?
Çıkacak. Lastik basınçların
Evet, lastik basınçlar aslında bunu da hazır yeri gelmişken detaylarında inelim. Mesela lastiğinizde herhangi bir havada inme olduktan sonra siz hava bastıktan sonra bu arada o
onu ön menüde anlatırız.
tamam.
Burada lastik basınçlarının ön değerlerini, olması gereken değeri veriyoruz.
Şu anda 33.
33. Bu araçlarımızda önler 33. Arka lastik basınç sensörleri de 30'a olarak ayarlanır.
Tamam.
Sıfırlamaya bastığınız zaman da lastik basınç sensörlerinde lastikler havalarını tamamladınız ama ikaz veriyor. Bunun için sıfırlamaya basıyoruz. Sıfırlamaya bastığımız zaman başlat diyoruz. Lastik basınç sensörleri sistemi tekrar baştan sıfırlanıyor. Eğer bir sorun varsa tekrar bize ekranımıza geri dönüş yapacaktır.
Bunun haricinde araçta birimler, mesafe, yakıt, yani böyle kilometrede litre, kilometrede bu litre, üstteki litrede kilometre, alttaki kilometre litrede, en alttaki de mil gösteriyor.
Kilometre.
Mildeki hesaplamayı gösteriyor. Bizdeki seçili olan
100 kilometrede ne kadar yakıt yaktı?
ne kadar yaktığımızı gösterecek. Genel
Lastik basınçlarının işareti.
lastik basınçlarıyla sıcaklık, ekrandaki sıcaklık göstergesi santigrat mı yoksa Fahrenheit mi olmasını istersiniz diye seçim yapabiliyorsunuz bu şekilde.
Sıcaklık. Santigrat.
Dil seçeneği, buradan isterseniz farklı dillerde seçim menüsüne kavuşabilirsiniz eğer. En altta fabrika ayarlarına geri dönüş var. Bildiğiniz gibi fabrika ayarlarına dönüş yaptığınız zaman bütün ayarlamış olduğunuz bütün menüler sıfırlanacaktır ve bütün ayarlamaları tekrar baştan yapmak zorundasınız. Ayarlar menüsünde gezindiğimiz zaman biraz önce seçmiş olduğumuz ekranlara baktığımız zaman hız menüsü, aracınızın kilometre saati hızını ekranda göreceksiniz. Onun altında ortalama hız kilometreniz, yani bu yapmış olduğunuz hıza bağlı olarak ortalama hızınızı gösterecek. Onun yanında tekrar ok tuşuyla bir ilerle gittiğimiz zaman yolculuk mesafesini gösterir. Aracınızın sıfırlamış olduktan sonraki yapmış olduğu kilometreyi bize gösterecektir. Altta ise süresi vardır. Ne kadarlık süre içerisinde kullandınız burayı, bu mesafeyi. Bunda yolculuk 1 ve yolculuk 2 diye geçiş yapar. Daha sonra yakıt ekonomisi vardır. Burada yakıt ortalamanızı anlık olarak görebilirsiniz.
Bu arada hangi tuşla gene geçiş yaptığımızı bakalım.
Tuşlar oklarla sağa solla yapıyoruz. Şimdi yakıt ekonomisi biz 2'deyiz şu anda. 1'e aldığımız zaman 1'deki ekrandaki tuşlarımız aracın o ana kadar yapmış olduğu ortalama yakıtı gösterecek. 6.9 bu araçta kullanmış olduğumuz ortalama yakıtımız 6.9 olarak kullanmışız. Biraz yüksek kullanmışız. Buradaki değeri sıfırlamak istiyorsak eğer OK tuşuna bastığımız zaman yakıt ekonomisini mi sıfırlayacağız yoksa hepsini mi sıfırlayacağız diye bastığımız zaman buradaki verilerin hepsini sıfırlayacaktır. 2 numaraya geçtiğimiz zaman ise ok tuşuyla 2 numaraya geçtiğimiz zaman bu da bize o anda arabayı çalıştırdıktan sonraki mesafe, gitmiş olduğumuz mesafe içerisindeki kullanmış olduğumuz yakıt ortalamasını gösterecektir. 1'deki kontağı kapatıp açsak bile sıfırlanmayacak ama 2'dekiler sıfırlanacaktır. Daha sonra burada navigasyon ekranında bize aracın hangi yöne doğru gidiyoruz, yönleri gösterecektir. Daha sonraki hız limit işaretleri ekrandaki yoldaki tabelaları okuyup ekranımıza olması gereken hız limitimizi gösterecek. Telefonumuz bağlıysa buradan Bluetooth ile ilgili bağlantımızı gösterecektir. Sürüş koşullarında bizim sadece şu andaki çarpışma yardımlarımız açık. Ön acil fren destek yani açık. Aracımızda herhangi bir şekilde önümüzde ani bir engel, araç yavaşlaması olduğu zaman ekrandaki görmüş olduğumuz yol çizgisi sarıya, daha sonradan da kırmızıya dönüş yapacaktır. Lastik basınçlarımızı gösterir. Buradaki lastik basınçlarımız da PC olarak ayarlanmıştır. Ön ve arka lastik basınçlarını gösterir. Her tekerleği tek tek gösterecektir. Lastik basınçları dediğimiz gibi soğuk hava basıncı olarak ölçülmesi gerekir. Bu da aracın minimum normal hava şartları içerisinde 20 ila 25 derece hava sıcaklığı içerisinde olması gerekir. Aracın mümkünse 4 saat bekledikten sonraki lastik havalarının iyicene soğuduktan sonra kontrol edilir. Lastik havasını kontrol etmek için bulunduğunuz yerden lastikçiye ve de ölçmek istediğiniz yere kadar olan mesafe 1.6 kilometre geçmemesi gerekiyor. Geçtikten sonra aracın lastikleri ısınmaya başlar ve yanlış ölçüm yaparsınız. Sürüş kontrolü, burada aracınızı kullanırken sağ viraj, sola viraj girdiğiniz zaman ve tümseklerden dalgalanma yoluna geçtiğiniz zaman aracın kendisi otomatik olarak ESP devreye sokarak frenleme yapar ve tekerlekleri size gösterecektir. Tekerleklerdeki frenajları gösterir. Ekran seçili yok. Ayarlar menüsü.
Bugünkü videomuzda bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.